Şey, makine var mı abi?
Hepsi var abi.
Abi verir misin abi bize?
İyi etmek için.
Hiçbir şey yapmıyor. Yatıyor işte.
Gel abi, gel gel gel.
Isırmış mı bayanı?
Ben ısırmasın ya. Isırma yok ya. Isırma değil.
Yanına da gidebilirsin. Kamerayı da uzat, mikrofonu da uzat, hiçbir şey yok.
Bu hayvan perişan halde bu mağazama geldi. Ben bu hayvanı aldım. Yazık evime götürdüm. Buna ben baktım. 10 sene bir bende. Bu hayvandan bu zamana bir kişiye saldırdığını, bir kişinin kovaladığını ispat etsinler. Ben de istekler yapacağım. Ve bu hayvana baktığımdan dolayı bana suç veriyorlar, ceza veriyorlar. Bu yargı nasıl, neye göre veriyor, nasıl bir şeye karar veriyor anlamış da değilim. Bir bayanın gece vakti bir komşuya gelmesi, saat 9-9.30 gibi kış ayı, hava karanlık, köpekten korkup kendini duvardan atıp ayağını kırmıştır. Biz bahçemde misafirim oğlu vardı. Biz bir ses var diye çıktık dışarıya. Ne ses diye baktık ki kimse yok arada. Yanındaki bir komşumuz var, Niyazi Karabulut diye. Onlarla arkadaşlık bu bayan. Dedik böyle bir ses var. O da dedi ki filancı filancı bağırıyor dedi. Elimize el lambası aldık ve tek o mahallede gezdik. Ve ağacın dibinde bir bayan yatıyor, ayağı kırılmış şekilde. Ama benim köpeğim bahçede bağlı şekilde duruyordu. Misafirim de vardı, şahidim de vardı. Bu şekilde bize bir sene sonra dava açtılar. Sizin köpeğiniz bize saldırdı, benim köpeğim beni ısırdı diye bize dava açtı. Hiç öyle bir şey yokken bu köpeğin kimseye ısırması bir defa mümkün değil. Kovalaması mümkün değil. Kendi başına, siz de buradasınız. Burada bütün insanlar da burada. Kime saldırdı? Elinizde kameralar var, elinizde mikrofonlar var. Size biz bir tepki verdi mi bu hayvan? Vermedi.
Çok tahrik edilmedikçe saldırganlaşacağını hiç zannetmiyorum bu hayvanın.
Dava sonucu bize hakimden, savcıdan vermiş olduğu bize 700 bin liralık bir ceza davası, ceza kestiler bize. Bu da parayı ödeyeceksiniz diyor. Ben bu parayı ödeme şansım bir defa yok, bir. Benim hesaplarıma haciz geldi, iki. Benim her tarafımı kilitlediler. Bu hayatımı kilitlediler. Bundan sonraki süreçte bize Allah yardım etsin. Abilere merhaba, abilere merhaba de.
Buraya bakar mısın biraz?
Adı Kong bunun. Isırdığına dair raporlarını sunsunlar. Bana bunun raporunu verecek. Isırdı diye. Isırdı diye. Belgesini verecek. Benim tek suçum bu hayvana bakmak.
Şunu da ekleyebilirsiniz.
Golden cinsi bir köpek bu. Köpek Avrupa'da körlere ve sağırlara ve insanlara yardımcı olan bir köpek bu. Şimdi karşı tarafın bizi suçladığı şekil şu. Beni ısırdı, işte bana saldırdı. Şimdi ısırıldığına dair, saldırıya dair bir rapor yok. Yani ısırık raporu yok. Bizi dava eden kişi aile hekimi olduğu için 6 kez iş görememezlik raporu almış ve bundan dolayı bize 30 bin lira maddi, 285 bin lira da manevi tazminat ceza verildi. Şu anda bu rakam 677 bin lira gibi bir rakam oldu. Yani adam öldürsek, yani kan davası olsa bu şekilde olmaz. Çünkü bizim avukatımız olan Fatma Suganlı Yargıtay'a da emsal karar olarak 4 tane karar sundu. Köpekle ilgili, bu davayla ilgili. En idamı bile 25 bin liradan yüksek olmaz. Yargıtay'da 4 maddelik kanun şeyi var. Emsal kararları var. Peki şimdi size soruyorum ben. Normalde şimdi bu bize istinafın verdiği bir emsal karardır bu, değil mi? 700 bin lira. O zaman normalde başıboş sahipsiz köpekler gitsin de bir vatandaşa gitsin. Havlasın, bağırsın, vatandaş gitsin kendini atsın, ayağını kırsın. O zaman o da mı kime açacak davayı? Belediye mi açacak o zaman yani? Yani bu emsal karardır yani bu 700 bin lira bir dava. Yani bunu emsal karar olarak baz alırlar. O zaman halktaki herkes o zaman gitsin. O zaman bu köpeğin doğasında var havlamak zaten yani. Köpeğin doğasında var havlamak. Yani havladı diye ben gidip duvara çıkmışım, ayağımı kırmışım. Köpeğin herhangi bir ısırması yok, saldırması yok. Biz 700 bin lira bir ceza yiyoruz yani. Böyle bir şey yok ki.
Bu kadar aşağı inebilir. Sorabilirsiniz de yani. Bu hayvanın bize saldırdığını. Bu köpekten korkan arkadaşlar da var değil mi burada? Köpekten korkan arkadaşlar var. Hakkındaki verilen karara tekrar bir daha gözden geçirilin. Bunun dili yok, benim dilim var. O konuşan ben konuşuyorum.